iPhone ve iPad'lerden PC ve Mac'lerinizi rahatça yönetebileceğiniz Google Remote Desktop yayınlandı. İşte detaylar.
Google'ın geçtiğimiz Nisan ayında Android için yayınladığı Chrome Remote Desktop uygulaması artık iOS'te. Kullanıcıların iPhone ve iPad'lerinden PC ve Mac'lerini kontrol etmelerini sağlayan uygulama Google hesabınızla yönetiliyor. Türkçe versiyonu dahil olmak üzere tüm kullanıcılara açılan uygulamayı denemek için akıllı telefonlarınıza ek olarak Chrome mağazasından Remote Desktop uygulamasını bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Popüler rakiplerinden farklı olarak Chrome Remote Desktop ücretsiz olarak sunuluyor.